Merhaba arkadaşlar. Bugün canlı yayın açtım. Size paten sürüyorum. Size paten sürdüğüm günden var vlog açacağım. Canlı yayın. Bir yandan da sorularınızı yanıtlayacağım. O yüzden yayında kalmayı unutmayın.
Benim bu şey sıkıyor mu?
Bilmiyorum.
Açtın mı orayı?
Açtım da sıfır kişi, merak etme. Kimse bizim rezilliğimizi duymuyor. Merhaba arkadaşlar.
Tamam, kimse yok. Kimse yok.
Lan kimse yok. Şaka gibi. Bir kişi olsun kapatacağım. Ya yanlışlıkla seni çekiyorum. Çık lan şuradan. Ya hala sıfır kişi. Kapatsam mı?
Oğlum ne sıfır kişisi lan?
Hayatımda ilk defa canlı yayın açtım. Sen mi varsın sadece?
Ben varım.
Yani hala sıfır. Bak.
Bırak şimdi yanlış anlama Ben varım ha.
Ha şimdi bir oldu. Şimdi bir oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün canlı yayında paten sürüyorum. Size de tüyolardan bahsedeceğim. Sakın patenle koşmayın. Yoksa düşersiniz. Biz ikimiz arkadaşımla düştük. Yerde yatıyoruz şu an. Ambulans çağırdık, bekliyorum. Gelen giden var mı?
Bu kadar, oğlum bu kadar selam verdim Allah Allah. İnsan aleykümselam.
Hepinize merhabalar. Yorumların gözükmüyor ki.
Sıkıyor lan.
Bu ne?
Bence sen nereye çekiyorsun? Tamam.
Soru cevap. Aa.
Oğlum şu kamerayı benim ayağımdan çek ya.
Ay senin ayağında değil ki, çimeni çekiyorum ben.
Beni çekiyorum. Ben kendi şeyimde görüyorum ya.
Ya kimse yok mu ya arkadaşlar? Neredesiniz?
Oğlum saniye bir saniye lan.
Niye bir kişi?
Ben hala kendimi görüyorum. Oğlum bu niye bu kadar gecikmedi? Bu canlı yayın.
İlk defa açtım ya herhalde o yüzden. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Olabilir.
Bugün size bir anımı anlatacağım.
Bak bir elini şey yapsana şöyle.
Bir arkadaşımız bize beddua etti.
Anlatsana.
Han iki kişi oldu.
Hı?
İki kişi oldu. Arkadaşlar şu an iki kişiyiz. Sorularınızı bekliyorum. Yanıtlamak için her soruyu sorabilirsiniz. Abartmayın. Aa 7 kişi olduk. Evet, sorularınızı almak istiyorum. Lütfen soru yazar mısınız? Mesela paten sürerken nasıl hissediyorsunuz?
Bugün size paten sürdüğüm birkaç anımı anlatacağım. Sonra da yorumlarınızı okuyacağım.
Bir yorum yapmış.
Niye bir kişiye düştük lan?
Ya bu 21.
21'miş oha. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir anda 21 kişi gördüm. Arkadaşım kaçıyor. Evet arkadaşlar, sorularınızı bekliyorum artık. Soru yazarsanız sevineceğim ya. Lan bir kişi soru yazmış.
Bunu nasıl bilir? Birisi abla ilk kez mi çimene dokunuyor yazmış.
Hayır, ben erkeğim bu arada, yanlış anlama da yani.
Çimene ilk defa mı dokunuyor ya?
Çimene ilk defa dokunmuyorum. Şu an çimeni göstermek zorundayım. Yüzümü göstermek için çekiniyorum. Eğer yüzümü 50 kişi olursak yüzümü göstereceğim.
Tabii kesinlikle hiçbir şekilde yüzünü göstermediğin için videolarında
Yok bir dakika, 50 değil. 100 kişi olursak yüzümü göstereceğim arkadaşlar.
videoların hiç yüzünü göstermiyor.
Niye 9 kişi izliyor biz?
Oğlum
Arkadaşlar tanıdığınız herkese canlı yayından bahsedin.
ya bırak şey.
Yorumlara bana baksana.
Oğlum başka bir yorum yok ki.
Tamam.
Ve ha o demek ki kişi sana selam vermiş.
Aleykümselam. Clash Royale mi oynuyorsun? Ben de oynuyorum. Kaç kupası?
Evet. 6700.
Ben 4000 kupa, 5000 kupa falanım ya. Arkadaşlarım var. 8000 kupa arkadaşlarım var. Brawl Stars oynayan var mı yayında şu an?
Oğlum yayında 6 kişi zaten sen ki. <laughs>
Yayında Brawl Stars oynayan varsa yazsın. Ben de oynuyorum.
Sen kimi soruyorsun ya?
Var mı yayında Brawl Stars oynayan? Son kez soruyorum.
Ne? Hiçbir şey.
Sen de yazsana bir şeyler Cahit.
Tamam.
Sen de takipçisin ya. Var mı yayında Brawl Stars oynayan?
Ne
Bu arada çimenler güzelmiş ha, yalan yok ama.
PS velet oyunu. Evet doğrudur ya. Biz de hiç oynamayız zaten.
Yani ben veled olsaydım.
Biz oynayanlara velet demek.
Sen oynuyor musun? Doğruyu söyle. Adını unuttum ya. Adı neydi bunun?
Oynamıyor, oynamıyor.
Bunun adı ne?
Oynamıyor, oynamıyor, oynamıyor.
Adı ne?
Meso.
Ha, Meso.
Yani kullan.
Kusura bakma yani, oynamadığını bilmiyordum.
Evet,
Ama oynasaydın muhtemelen senden yüksek olurdum.
ya bırak Allah'ını seversen ya. Birazcık daha şey konuş ya.
Mesela yaşımdan bahsedeyim, ben 19 yaşındayım. Başka neyimden bahsedeceğim?
Abi sesim niye gelmiyor?
Sesim geliyor mu Tahir?
Oğlum geliyor mu? Vallahi.
Oğlum sen de yayında değil misin?
Onlardan sor. Tamam.
Lan bir dakika. Alo.
Sesin gayet geliyor.
Merhaba.
Sesin gayet geliyor mu?
Geliyor mu? Arkadaşlar sesim geliyormuş. Yanımda arkadaşım var.
Veya niye kız gibi geliyor?
O da söylüyor geliyor.
Veya niye kız gibi geliyor?
Ha?
Veya niye kız gibi geliyor biraz az.
O mu diyor? Niye ben... Bir dakika ya.
Ha geldi. Tamam geldi.
Ha, arkadaşlar kız gibi gözükmüyorum ya. Şunu artık bir kesinleştirelim lütfen.
Evet bırakacağım yayını.
Ben 19 yaşında Beşiktaşlı bir erkeğim.
Evet parkta birisi de aynı şekilde şey yapmış.
Yani erkeğim, ayrıca 19 yaşındayım. YouTube kanalım 1200 abone, hedefim 2000 abone. Yayını da 50 kişi, 50'den 100 kişiye taşımaya çalışıyorum ama 16 kişi. Lütfen yayını sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşır mısınız? Mesela ben paylaştım. Yalan yok. Arkadaşlarımı seviyorum, onlara değer veriyorum. Bazen yeri geldiğinde arkalarından bıçaklıyorum. Ne? Bir saniye arkadaşlar. Niye bir şey yazmıyorsunuz ya?
Oğlum
Brawl Stars oynayan var mı ya? Bir kez daha sormak istiyorum.
ya oğlum tamam. Neyse iyi bari yayın artık.
Bakın mesela bugün paten sürüyordum arkadaşımla beraber. Az önce ikimiz de düştük. İkimiz de düştük. Biz de çimene yatıyoruz. Birazdan bir daha süreceğiz. Niye 7 kişi ya? Aa, bir kişi beğenmiş. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar. Niye 7 kişiyiz?
Oğlum birisi Türk ya yapmış.
Kişinin artmasını istiyorum. Ne oldu?
Birisi Türk ya kara.
Ne?
Boşver.
Oku.
Öyle.
Oku.
Birisi Türk. Boşver. Ben sana sonra söylerim.
Dur ya.
O kadar da beni girme ayrıca şeyin.
Etçayzap Gacha. Tüh yakarı arıyorn sandım neyse bay PKDK PKDK.
Ses.
Yorumunun sonu gördüğüm kişi. Yorumunu hiç beğenmedim. Seni kanaldan reddedeceğim. Düzgün yorumlar yazar mısın lütfen?
Sanki banlığım var mı? Kameraya da bu kadar girme ayrıca.
Seni kanaldan reddedeceğim bak. Canlı yayında beni böyle şey yapamazsın.
Kameraya da bu kadar dibine girme ayrıca.
Tamam düşmüş olabilirim ama yani yazdığın şey çok kötü bir şey. Senin şey uyarıyorum.
Oğlum burada düşmanla mı alakalı yazmış?
Ne?
Düşmanla alakalı bir şey yazmamış ki.
Düşmem de değil ya. Senin okuduğunu söylüyorum. Lütfen düzgün yorumlar yazar mıyız? Ben şu anda sadece 100 kişilik bir yayın açmak istiyorum.
Ama bir kişilik yayını sen şeyini.
Bakın arkadaşlar size gökyüzünü gösteriyorum. Burası bizim bulunduğumuz yerde bir tane park. Ben şimdi adresi verirsem herkes gelir beni döver. Yalan yok. Bu da benim arkadaşım. Kendisini çok seviyorum. Sürekli siyah giyiniyor. Şu an arkası kaçıyor bu arada, yalan yok ya. En sevdiğiniz YouTuber'ı yazar mısınız? Benden hariç bu arada. Yani beni zaten sevmezsiniz, o ayrı da. Ya şu an canlı yayın açtım. Nedense ilk başta 21 kişiydi. Biraz artar mı? Yani anket falan mı başlatmam gerekiyor? Bir şeyler yazın. Hiç ilk defa yayın açtım. Kimse bana yardım etmiyor.
Mesela ben de bir sürü oyun oynamışlığım var yani. Çok oyun hesabı açtığım için bütün oyunlarda hakimiyet sağladım. Niye kimse yorum atmıyor ya? Arkadaşlar neden 5 kişiyiz? 2 kişi beğenmiş bir de.
Çok söyleme gibi.
Canlı yayına katılıp abone olan kişileri ben de abone olacağım. Hadi bakalım rekor kıralım. Bu arada isimlerinizi okuyacağım ama okumak istediğim için yani bir yandan yazmanız lazım ama sadece yorumlar dondu şu an ya da ben göremiyorum, yanlış anlamayın da.
Yorum yok ki.
Ha, isimlerinizi okumadım çünkü okumak istemiyorum değil yani. Okumak istiyorum ama hiçbir şey yazmıyorsunuz. Kırıldım. Evet arkadaşlar, yayında neden bu kadar, bu arada çimenlere zoom yapıyorum, iyi izleyin. Kameram güzel çekiyorsa bu arada maşallah yazar mısınız?
Şimdileri yapay şimdi gösteriyor.
Neden 8 kişiyiz ya? Aa, 11 kişi oldu. Şaka gibi. Evet arkadaşlar, yeni gelenler için söylüyorum. Abone olup ismini yazıp arkadaşını yayına davet edip isim yazanların adını okuyacağım ve kanalda paylaşacağım. O yüzden lütfen canlı yayına katılım sağlayalım. Bakın bir anda 8'den 11 kişiye çıktık. Hedefim önce 50 sonra da 100 kişi. Bu arada yakında Brawl Stars ya da herhangi bir oyunda kulüp kurmayı düşünüyorum. En çok oynadığınız oyunu da yazarsanız sevinirim. Neden 6 kişiye düştük ya? Az önce ne güzel 8 kişiydik. Bu arada kamerayı kapatıyorum sanmayın, hani bir yandan ışık vuruyor, çekemiyorum. Bakın mesela benim mavi renkte bir patenim var. Arkadaşlar. Ha, yayın 9 kişi oldu. Hadi bakalım. Hedefimiz 50 kişi. Hadi bari 20 kişi olsun. En son 20 idi çünkü. Sen yoksun.
Hangisi 16 kişi, 16 kişi.
Galatasaraylı olanlar var mı? Yoruma gelsin.
Oğlum insan bir takımların hepsini sayar.
Ha, takımların hepsini saymakla ne alakası var?
En azından çok fazla yorum yok. Hangi takımsın diye sorarsın.
Mikrofonu kapatabilir misin?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım YTXYT. Ne oldu? Ne?
Mikrofonu kapat.
Bu ne?
Sesi kapatmayı dene.
Ne?
Sesi kapatabilir misin?
Ben mi? Bir saniye. Ulan bir dakika, yorum gelmiş.
İnsanlar çimen izliyor tabii sıkılıyor. İnsanlar çimen izliyor tabii sıkılıyorlar.
Et çayz alt çizgi gacha.
Yani adamlar haklı yani, başka bir şeyler sor, birazcık soru sor belki de.
İnsanlar çimen izliyor tabi sıkılıyorlar. Et çayz alt çizgi
Ha. Ne göstereceğim ki?
Oğlum sen de hiçbir şey
Aa bir dakika lan, benim gösterecek mükemmel bir şeyim var. Bir saniye. Arkadaşlar size farklı bir şey göstermeye karar verdim.
Sesini tamamen
Biliyorsunuz ben esnek bir kişiyim.
Sesinin tamamen videoya gidiyor gerizekalı.
Ne? Söyle. Ne? Ne? Oğlum söylesene ya.
Sesin gidiyor.
Kime gidiyor?
Sesin tamamen gidiyor.
Kimin sesi?
Senin
Dur. Mesela ellerimi gösteriyorum.
çok tabii herkes de o, herkes de yok.
Herkeste yok. Çoğu kişi yapamıyor. Bu arada bunu sakın evde denemeyin. Hani bir dakika, daha farklı bir şey göstermeyi deneyeceğim ama. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Ellerimi çok fazla bükebilirim.
Şöyle falan.
Bu benim kişisel özelliği. Dalga geçmeyin bu arada. Evet. Mesela burada çantam var. Çantamı göstereyim. Bu çantamın içinde ayakkabılarım var. Ha, sesim geliyor sonunda. Sesim geliyor mu?
Soru sor.
Alo.
Neyse.
Ya bir dakika ya. Bir daha bir şey yazmışlar.
Bir de hangi takımısın yazmış.
Ha arkadaşlar, ben aslında Beşiktaşlıyım. Çünkü renk uyumunu severim. Ben siyah beyaz seven bir insanım. Bunu nasıl ifade edebilirim? Bir saniye. Mesela
Birisi abi ne yapıyorsun yazmış. Ondan sonra ne diyor?
Hmm.
Onu ama önceden yazmış. Bravo ya. Güzel ya.
Bir saniye arkadaşlar. Aynı anda yorumlarınızı okumaya çalışıyorum.
Et çayz alt çizgi gacha. İnsanlar çimen izliyor tabi sıkılıyorlar. Et çayz alt çizgi gacha. İnsanlar çimen izliyor tabi sıkılıyorlar. Et çayz alt çizgi gacha. Abi napığın kafatası. Et çayz alt çizgi gacha. Abi napığın kafatası. Et çayz alt çizgi gacha. İzlerken elim acıdı. Et çayz alt çizgi gacha. İzlerken elim acıdı.
Denemeseydi.
Hı?
Kardeşim neden denedin ya? Garip tamam evet ama el bükmek yani herkesin yaptığı bir şey değil. Keşke denemeseydin. Elin acıdığı için üzüldüm bu arada.
Ya ama yanlış şey anlamayın da ya. Kanal şu an 8 kişi. Ne göstereceğimi bilmiyorum. Açık havada size ne gösterebilirim ki? Paten sürüyorum. Bir dakika çantam. Mesela patenimin tekerine döndürmeyi mi deneyeyim? Anlamadım ki. Aha 15 kişi. Bir dakika. İçerik bulmam lazım. Kanka şunları tutsana. Evet arkadaşlar, size paten sürüşümü göstereceğim. Sen yoksa. Size paten sürüşümü göstereceğim. Bir saniye. Sakın ayrılmayın. Nereden gösterebilirim? Evet arkadaşlar, şu anda paten sürüşümü göstereceğim. Umarım görünüyordur. Ya biraz kötü sürdüğüm doğrudur. Ama yani bu kadar sürülüyor. Hani hedefimiz neydi o hedef? Heh. Bu arada yanlış anlamayın. Kamerayı aşağı tutunca video donuyor. O yüzden böyle havadan tutmak zorundayım. Ama size şöyle gösterebilirim. Mesela nasıl gösterebilirim? Bir saniye. Göstermeyi deniyorum. Evet, en son ne diyordum? Ha, ben Beşiktaşlıyım. Siyah beyaz severim. Ellerimi bükebiliyorum. Evet, bu doğru bir şey. Ama herkesin yapabildiği bir şey değil. Yanlış anlamayın bu arada. Hani kimseye söylemek istemiyorum. O yüzden şey olarak söylüyorum. Neydi? Ellerinizi bükmeye sakın çalışmayın. Eğer bir şey olursa yani bu bana olmuş olur. Yanlış anlamayın bu arada, hani neydi? Ellerimi bükmeye çalıştığım normal bir şey, evet değil. Ama bunu yapmam yani kişisel bir özellik. Bakın mesela nasıl gösterebilirim? Şu an böyle bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar, 13 kişiyiz. Size gösterecek bir şey aramaya çalışıyorum. Gösterdiğim bir şeyde kamera donuyor. Bir hata veriyor, bir de çekmiyor. O yüzden size böyle sürüşlerimi yer bulunca daha çok göstereceğim. Bir saniye. Evet, şu an gidiyoruz. Bir saniye arkadaşlar.
Yorumlarınızı yazın, okumayı deneyeceğim. 4 kişi beğenmiş. Arkadaşlar yayının sayısını arttırmaya çalışsak olmaz mı? 4 kişi beğenmiş, 4 kişi izliyor. Bu nasıl yayın? Tamam hani ellerimi bükebiliyorum, evet. Bu normal bir şey. Neyse ya, kapatacağım bir dakika.